Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ın 7. bölümündeyiz. Böyle arkadaşlar hatırlarsanız böyle tarla yapmıştık, büyümüş, toplarız birazdan. Böyle tarla yapmıştık. Bir de domuz şey yapmıştık çiftliğe. Böyle. Şu çiftlik sıkıntılarından kurtulsak arkadaşlar, madene falan ineceğim, orada gelişeceğim arkadaşlar. Sonra nedir yaparız? Sonra evi tabii ki de büyüteceğim yani, daha çok olacak çünkü eşyalar büyüyecek büyüyecek. O yüzden arkadaşlar onun için evi büyüteceğim, cam koyacağım eve. Yani bir sürü işimiz var. Madende gelişeceğim tabii ki de. Şimdi arkadaşlar biz ilk önce şu şeylerimizi yapalım yani. Tarlamızı falan. Arkadaşlar getirmeleri dondurup da yapacağım. Şimdi ilk önce bizim demirimiz vardı. Şöyle demirlerimizi hep atalım şuraya. Tamam. Bizim 3 demirimiz vardı arkadaşlar hatırlarsanız. Şimdi arkadaşlar biz bir çit yapalım. Koyun şeyimizi de geçeceğiz şimdi. Hemen gidelim. Zaten ev yapmak 4 bölüm yok. 4 kaç bölümdü ya? Şöyle bir. Nerede o şey? Tamam. Hazırlamıştım. Arkadaşlar su yığınını buraya yaptım. Tarlanın tam yanında. İnce iyi oldu. Şöyle arkadaşlar tabii koyunlar da büyük de yani onun kadar çok şey yapmayalım. Şöyle şunu şuraya koyayım. Tamam. Şöyle bir. Şöyle şunu şöyle bir çekelim de iyi olur. Heh. Tamam. Tamam. Evet. Çitleri hep döşeyelim arkadaşlar. Bir tane daha bir yere şey yapacağız. Bunu da tam tarlanın yanına yapalım. Bu da tavuk çiftliği olsun. Şöyle bir arkadaşlar sakız sesi geliyorsa ağzımda sakız var, o yüzden. Hemen şöyle bir. Tavuklar küçük olduğu için çok küçük yapıyorum arkadaşlar. O yüzden onları halledersek Nether'a falan gideceğiz. Arkadaşlar şeyleri ben obsidiyenleri video dışında yapacağım. Böyle daha çok şey olur yani. Kazma falan var. O yüzden Arkadaşlar yorumlara yazın. Madeni yani elmas bulmayı falan nerede yapayım yani? Video dışında mı yoksa videoda mı? Şöyle bir hemen keselim. Tarlayı birazdan toplayacağım. Sonra da şuraya şöyle bir küçücük, yani küçük dediğimde şuraya da orası inek olsun. Bura koyun olsun. Burası zaten domuz. Burada küçük bir ne olsun arkadaşlar? Tavuk şey olsun da burayı düzeltmemiz lazım. Ben bir kürek yapayım. Sonra ben bir şey seti yapayım arkadaşlar kendime. Demir set tabi, öbürleri yeterse. Şöyle bir 17 olmuş, güzel. Hemen crafting table'a gidelim. Bir kürek yapalım. Şöyle bir. Çapanın yerine bir kürek alalım arkadaşlar. Oraya bir düzenleyelim. Oraya da tavuk çiftliği yapalım. Arkadaşlar biliyor musunuz? Çiftlik falan yaparsanız işiniz rahat. Yemek sıkıntınız yok. İlla kasmaya gerek yok yani. Evet, 2 dakikada hallettim. Için burada tehlikeli. Burayı kıralım hemen. Onu da yaptıktan sonra da arkadaşlar videoyu dondurup ben öbürlerinize getireceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 2 dakikada kazdı. Tamam. Şimdi tehlikede değil tavuk çiftliğimiz. Hemen onu yapalım. Bence biraz da yatalım yani. Şöyle. Şöyle. İnşallah yeter de yetmez bence.
Arkadaşlar dondurup geliyor. Merhaba arkadaşlar, geldim. Arkadaşlar bir sürprizim var. Arkamda demiyorum. Köpek buldum arkadaşlar. Öbürlerini bulduğumda bunu da buldum. Tek bu vardı. Arkadaşlar şimdi öbürlerini de göstereyim. Akşam değil. Evet arkadaşlar, burayı büyüttüm. Yani düşünün, burayı büyüttüm burada. Şimdi sonra tarlayı biçelim. Sonra da videoyu bitirelim. Biçelim. Şöyle yemek sıkıntısı arkadaşlar. Kesin ve kesin hiç yok. Siz yiyin orada. Bir şey düştü oraya. Gözümden kaçmaz. Bir şey gördüm. Tamam. Evet arkadaşlar, böyle 14 tane buğdayımız olmuş. Ben hemen onu ekmeğe döndüreyim. Evet, yedik. Hemen ekmek yapalım. Tamam. Şimdi hemen şunlarla chestimize şöyle iki tane de şurada dursun. Bunlar da yanımızda durmasın çok. Şöyle. Hiç sevmiyorum şöyle şeyleri ya, sanki şey var ya, atıcı arkadaşlar, o gibi.
Köpeğimiz de çok tatlı. Hemen şimdi ben ne yapacaktım? Videoyu mu bitirsem? Yoksa ne kaldı arkadaşlar? Cam. Değil mi? Cam. Sonra arkadaşlar dondurup geldim arkadaşlar. <clears throat> Şimdi ne yapabilirim? Ya da videoyu ben kapatayım. Yani kısa olduysa özür dilerim. Böyle bir şeyler yaptık bir videoda da. <clears throat> Siz görmediniz ama ben çok yoruldum. Yani benim için bir saat oldu. Bu zor bir videoydu. Benim için. <clears throat> Arkadaşlar o seriyi bitireceğim yani. Bitireceğim, daha Nether'a gideceğiz ama. Nether'a gideceğiz sonra. Evi üst katını şey yapacağım. Şuradan böyle başlayarak. Ondan sonra balkonu yapacağım. Şuradan çekeceğim. Balkonu yapacağım. Ve camları yapacağız da bu camları galiba öbür bölümde yaparız. Bu kürek inşallah yeter ya. İnşallah yeter. Arkadaşlar ben bir demir set de yapayım da. İlk önce bir demir kazma yapalım biz. Bir demir kazma. Bir şundan. Bir şundan. Öyle olduk arkadaşlar. Bakalım. 4 tane şey oldu. Bir de şeylere bakalım. Kafalık ve pantolon. Bir tane lazım bir demir. Bundan da 3 tane, 4 tane demir daha lazım arkadaşlar. Tam set olmamız için. Onu da öbür bölümde inşallah bunu yok. Öbür bölümde evin camlarını yapacağız artık. Uyuyalım ve videoyu da bitirelim arkadaşlar. Hop. Ve arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın. Kardeş kanallarımıza da abone olmayı ve like ve yorum atmayı unutmayın. Ve bay bay. O iskelet burada yansın. Ve bay bay.